İşte zamanında bu kapıyı buraya koymuşlar. Ne için?
Ahır kapısı burası. Orada da yazıyor giren develer falan hepsini çetele tutuyorlar. Zamanında büyük hayvanlar varmış. Öküzler, öküzler.
Kapı o yüzden o kadar büyük değil mi?
Onları sokmuşlar.
Ha, ondan büyük kapı yapmışlar böyle.
Yoksa şey değil.
İşte Milano'ya giriş kapısı bu. Ahırlı hayvanlar buradan geçiyormuş ahıra.
Bu arka tarafı. Arkadan giriş o.
Ha.
O yüzden geniş. Rahat girsinler diye.
Aynen.
Semte kadar yayılmışlar yine.
İbneler semte kadar düşmüş. İbneler piyasada.
Buradan mı buradan mı?
Kanka oradan. Murat abi sever. Yine bak bir Allroad var. Quattro.
Sol tarafa mı geçsek?
Geçelim, gölgeye geçelim gel. Hazır ışık yanıyorken. Şu an Duomo'ya doğru geldik. Bugün Milano'dayız. Belki Como'ya da gideriz. Duomo'yu gezeceğiz. Şimdi Duomo'dan diğer yerlere geçeceğiz. Kadın kullanıyor asker, baksana. Evet Furkan. Duomo hakkında düşüncelerin ne?
Şimdi bu zamana
Gel şöyle Duomo'ya doğru sırtını ver de öyle anlat.
kadar gezdiğimiz şehirlerde dikkatimizi çeken tek nokta var. Ortaya koyuyorsun kiliseyi, büyük bir şey, katedrali. Etrafına yerleş baba yerleş. Sürekli sürekli binanın karşısında gücü simgeleyen bir tane de adam var. Kim oldukları belli değil amına koyayım. Ya at biniyorlar ya eşek biniyorlar. Halbuki hikaye hepsi hayal ürünü. Bir Seyit Onbaşı falan yok yani bunlarda.
Burası da bu arada meşhur bir yer.
Onu sonradan yaptılar ya. Sonra burası tutunca ikinciyi yaptılar oraya.
Şu arkası Emanuel işte pasaj, ünlü olan.
Burası bayağı tuttu. O pasaja girince konuşacağım ben.
Tamam.
Orada bütün filmler orada dönüyor.
Orada hallederiz o zaman.
Aynen.
Düşüncelerin ne burayla ilgili?
Burasını işte bizim çiçek pasajından esinlenerek yapmışlar zamanında. Biraz daha kaliteli şey yapmışlar. Oradan görünce yerler falan mermer. Etrafta gelenleri düdüklemek için pahalı mekanlar var. Girerseniz adam başı 40 euro siker.
Bu kadar mı?
Siz de rahatlarsınız, onlar da rahatlar. Kalitenin adresi. Test ediyoruz, değer veriyoruz.
Şimdi bir dondurma yiyelim. Ne yaptı?
Bunun üstündekini çok az koydu ya. Second one. Söyle.
Pistachio, melon, limon ginger. Seçemedim. Ne? Değil mi? Roma'dakinin yanında cacık.
Yediğim en kötü kavun. En kötü kavun. Bunların hiçbir şeyden haberi yok ama.
Bak şimdi şeyde de yiyeceğiz, Bergamo'da yarın. Onun da çok iyi.
Melon.
Thank you.
Fazla. He?
<laughs> Ne o?
Niye ona büyük koydunuz fazla? Benimki ufak.
<laughs> Kardeşim.
İçler.
Lan gidiyor gidiyor gidiyor.
Oğlum yalasana. Ver şunu ver. Amına koyayım bir dondurmaya sahip çıkamadı ya.
Oğlum düşüyor, koyamamışlar ki.
Dikme mimarisi kötü. Fazla koydular oğlum.
Sorbe ya.
Ha, burası dandik. Neymiş bu? İtalya çikolata.
Furkan Bey beğenmedi.
Cacık. Dondurma eksperi olarak bunların dükkanı kapatılması lazım. Milleti kandırıyorlar.
Roma'daki dondurması çok daha iyi.
İstanbul'da açacağım ama dondurmacılar. Siz de yersiniz. Ulan dondurma soğuk bile değil lan. Kardeşim nasıl? Güzel bir yala bakayım görsün herkes. Yalayışını. İyice yala. <laughs> Kardeşim bedava ayakkabı aldıktan sonraki keyfimiz yerinde. <laughs>
Adam 6.000 liralık ayakkabıyı 2,5 aldı.
Ne yapayım?
Zengin.
Ferrari'ye gidiyormuşuz.
Gerçekten ben 2014'te geldiğimde dondurması biraz daha iyi, şimdi çok dandik.
Yani buradan bunu demesinin sebebi ben daha önce İtalya'ya geldim, Milano'ya geldim.
Ya iki kere geldim.
Hep dümende.
İki kere Milano'ya geldim. Evet. Beş kere de İtalya'ya geldim.
Dağ taşa geldi, çekti dağ taşı gitti.
Sonunda bir spontane pat bak.
Şimdi
Spontane bu.
bu ne lan, ekmeğin üstüne koymuşlar.
Önümüzde Duomo var. Kahpe ayakkabıyı buradan aldı bedavaya.
Uygun Fante.
Ha benim dediğim mekan burası bak bu arada. Şu aperitivocu.
Kafe var mı?
Orası kanka akşam.
Ben kart sana geri verdim değil mi?
Verdim fişiyle beraber. Bir Ferrari'ye gidelim bakalım. Oradan kaleye doğru. Milano'dayız ya. Bir bok yok burada. Boşuna gelmenize de gerek yok.
Harcayacak çok paranız varsa gelin.
Ha dümdüz bomboş yer.
Bir şeyler alışveriş yaparsınız.
Ortaya yapmışlar işte bu katedrali etrafına.
Dayağı döşe.
Daya döşe işte evleri mevleri. Onun dışında bir şey yok. Şurada Ferrari'nin mağazası var. Oraya gideceğiz. Hermes falan burada.